Arkadaşlar bugün Five Nights at Freddy's bir oynayacağız. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Ama bazıları hileli, size söyleyeyim şimdiden. Nasılsınız? Ee, biraz video atamadım. Kos öncesi de birazcık rahatlatmak istiyorum. seksen yedi. seksen yedi sırrı zamanı. Aa! Korktum bakın. Hepsi açık. Custom Night hepsini yirmili. Foxy yirmi olsa bile gelmiyor. Ona sinirlendim ben. Başla. Ekstrem zorluğunda oynuyoruz bebeğim. Evet. Bakalım. Hayvan oha lan. Oraya geldin sen oraya. E. Oha ne ara geldin ya? Yeter ya. Oyunum merhaba. Aha. Bana ne? Ya öf. Freddy sıkıyorsa yanıma gel lan. Korkak işte. Oha. Aha. Kırma lan kapıyı, babanın malı. Hain ya. Merhaba. Merhaba Chica. Ne bakıyorsun ama? Ayıp. Bak ayıp. Evet, Bonnie orada ne işler çeviriyor acaba? Aha. Aa, çok korktum. Freddy adam adam sen gel lan buraya.
Ya bir daha bir daha bir daha. O ne lan? Nece konuşuyorsun lan? Aha. Freddy Fazbear burada. Ne bakıyorsun? Hayda. Foxy o nasıl bir şey? Lan. Oğlum bunun kafası yamuk. Harbi yamuk lan bunun kafası. Bak çık, ayıp. Gerçekten ayıp ya. Foxy ne yapıyorsun sen orada ya? Foxy geleceksin gel. Aha. Aa, korktum. Ha? Yok mu lan? Gitmiş. Oo Freddy. Çok iyi. Harbi sıkıldım artık ya. Dur arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Foxy ne yapıyorsun orada? Ben bakmıyorum bak sana. Burası niye kapalı? Hala anlamadım. Oley. Gitti. Hemen bitiyor mu? Bitmiyor. Ultimate Custom Night mı oynasak? Bilmiyorum. Ee, ben bir FNAF deneyeceğim. Dın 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 dın. Scott Cawthon. Bayılırız aga. Şu çok saçma bir oyun. Bunu bırakın. Aa, diğerleri de çok zor ya. FNAF iki aşırı zor zaten. Neyse bu kadar. Herkes görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.